Müfit Bey, şu kaçak liseli aşıklar gibi gizli saklı yerlerde görüşme işine bir son versek. Zaten herkese karşı deşifre oldunuz.
Herkese karşı değil. Erman'la görüşmeyi sürdürdüğüm müddetçe bu buluşmalar da böyle devam edecek. Ayrıca bir de Cezayir meselesi var. Bana çalıştığını bilmiyor değil mi?
Söylesem ne fark edecek, elime ne geçecek ki? Zaten sizi biliyor, isterse kendi görüşür.
Cezayir'le yüz göz olmak istemiyorum. Dengesiz bir adam o. Ayrıca devlet ona niye bu kadar güveniyor? Hala anlamış değilim. Neyse işimize bakalım. <clears throat> Avukatla konuştun mu?
Konuştum. Bana Radovan Samaç'ın Türkiye'de yaşayan bir kız kardeşi olduğunu söyledi.
Nasıl yani? Radovan yaşıyor da kız kardeşini Türkiye'ye mi göndermiş? Hem savaş suçlusu bir Sırp kız kardeşini buraya neden göndermiş olsun ki?
Yaşayıp yaşamadığını bilmiyoruz. Zaten kız kardeşini de o göndermemiş. Radovan'ın ailesi de savaşta ölmüş. Komşuları olan Müslüman bir ailede bebeğe sahip çıkmış, sonra da Türkiye'ye göçmüşler.
Yani diyorsun ki Radovan yaşıyorsa kız kardeşiyle görüşüyor olabilir.
Aynen öyle düşünüyorum. Sorularımızı ancak bu aileyi bularak cevaplandırabiliriz.
Konuşmandan öyle anlıyorum ki onu bulmam için benden yardım istiyorsun.
Mültecilerin ve sığınmacıların kayıtlarına ancak siz ulaşabilirsiniz Müfit Bey. Lütfen bu aileyi bulmama yardım edin. Ne oldu Müfit Bey? Ailenin yerini biliyorsunuz da bana mı söylemiyorsunuz?
Yok, hayır. Yalnız ben Radovan'ın ismini sana verirken Cezayir'in üzerindeki elim olacağın için vermiştim. Şimdi benden bir şey istiyorsan karşılığını vermek zorundasın.
Peki. Süslü ve Malkaralı'nın Erman'la birlikte uyuşturucu işine girdiğinden haberiniz var mı?
Nasıl olmuş bu iş?
Şimdi şöyle, silahlarına konan ambargoyu aşmak için Erman'la anlaşma yapmışlar.
Aptal herifler. Onlar devletin legal silah tüccarlarıydı. Böyle bir duruma devlet müsaade eder mi sanıyorlar?
Cezayir çoktan harekete geçti bile. Onlara göz açtırmayacaktır.
Evet de Vedat Sandıkçıoğlu ve Cancal Ağa eğer Cezayir'in yanında yer almazlarsa Amerika'yı arkasına almış olan Erman ve Erman'ı arkasına almış olan Malkalı ve Süslü'yle tek başına baş edemez.
Müfit Bey, Cezayir artık bunların hiçbiriyle çalışmak istemiyor.
İkna et o zaman.
İstesem de edemem. Cezayir bu konuda babasını bile dinlemez.
Kimseyi dinlemiyorsa devletini dinler o zaman.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.